Sayın Başkanım, saygıdeğer milletvekilleri, öncelikle Atatürk Havalimanı dış hatları girişte meydana gelen terör saldırısı hakkında genel kurulu bilgilendirmek istiyorum. Tabii öncelikle bu menfur terör saldırısını gerçekleştirenleri, gerçekleştirme talimatı verenleri hepiniz gibi nefretle lanetlediğimi bir kez daha ifade etmek isterim. İçişleri Bakanlığı'ndan aldığım bilgilere göre, tabii bu bilgiler daha sıcak bilgiler, gelişmeler takip ediliyor. Benim vereceğim bilgiler ilk etapta ulaşan bilgilerdir. Bu bilgilerde zaman içerisinde farklılaşmalar olabilecektir. Bana verilen bilgiye göre Atatürk Havalimanı dış hatlar girişte bir terörist önce kaleşle etrafı tarayıp sonra kendisini patlatmıştır. Ve ilk belirlemelere göre yaklaşık 10 civarında şehidimiz var. 20 civarında da yaralı olduğu söylenmektedir. Ancak bunların hepsi demin de bir kez ifade ettim, bir kez daha söylüyorum. Tabii ilk bilgiler daha olay sıcak olduğu için olay yerinde bunlar teyit edilebilir veya aksi de çıkabilir. Onun için bu kayıtla bu bilgileri paylaştığımı bir kez daha ifade etmek isterim. Çünkü teyitli bilgiler değil. Ayrıca havaalanı metro girişinde de bir patlama olduğuna dair haberler var. Diyarbakır Lice'de bir polisimiz şehit, bir polis ve 7 de yaralı var. Lice'de arama noktalarına saldırı yapıldı ve orada da bir şehit, 3 yaralı var. Van Başkale yolunda da araç patlaması var ve bu patlama sonucunda da 2 asker, 2 tane vatandaşımız yaralı durumdadır. Bu terör saldırılarında şehadet mertebesine eren şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Tabii Türkiye terörle uzun bir zamandır mücadele etmektedir. Bu mücadele bu terör saldırılarıyla sonlandırılabilecek bir mücadele değildir. Bu saldırılar sona erene kadar, terör bitene kadar kararlı ve etkili bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terörle mücadelesi devam edecektir. Ülkemizde bugüne kadar hiçbir terör örgütü terör eylemleriyle bir netice elde edememiştir. Bundan sonra da herhangi bir netice elde edemeyecektir. Saldırıyı gerçekleştiren teröristin üyesi olduğu terör örgütüne dair şu anda bir takım veriler var ama henüz onlar netleşmediği için genel kurulla paylaşamıyorum. Ancak netleştikten sonra bunlar zaten paylaşılacaktır. Ama bunun bir terör saldırısı olduğu Kesindir ve tahmini de olarak şu andaki ilk bulgulara, verilere göre hangi terör örgütü tarafından gerçekleştirildiği de bilinmektedir. Ancak bunun tabii teyide muhtaç yönü var. Onlar teyit edildikten sonra kamuoyuyla da paylaşılacaktır. Tabii Türkiye bir yandan terörle mücadelesini yaparken öte yandan da devletin hizmetlerini sürdürmesi için de üzerine düşenleri yapacak, yasama organı çalışacak. Terör devleti ve devletin işleyişini durduramayacaktır. Onlarla mücadele yapanlar mücadelesini yapacak. Milletimize ve devletimize başka alanlarda hizmetini edenler de o vazifelerini devam ettirecektir. Tıpkı bugün genel kurulumuzun çalıştığı ve milletimize hizmet ettiği gibi ben tekrar şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Rabbim bir daha böylesi acıları milletimize yaşatmasın temennisinde bulunuyorum.